Merhaba arkadaşlar. Böyle bir tane lazer ürün inceleme videosu çekmeye karar verdim. Sipariş etmişken inceleyeyim dedim. Böyle evinize bu şekilde kar kargocu gel kargocu geldi, kargocu geldi diye fırlatıp bu şekilde kaçıyorlar. Paket bu. Daha doğrusu paketi var. Bir tane böyle bir zımbırtımız. Bir tane buna bağlanacak farklı bir zımbırtımız var. Sonra şuradan pili var. Daha doğrusu batarya. Artık o pil değil. Bir de böyle bir zımbırtı gönderiyorlar. Burada şarj alet. Şarj ediyor bu bataryası. Şimdi bunu nasıl kuruyoruz? Bu batarya full dolu geliyor. Dolu olup olmadığını anlamak için şimdi ben bunu buna takayım. Bu araya takacağız. Bastırıp. Şimdi tek elle takamam. O, o artı kısmı da yukarı gelecek takarken. Tamam, ben takıp geliyorum hemen. Evet, bu şekilde fırlatılı, bu şekilde takıyorsunuz arasına. Art, artı kısmı yukarıda. Böyle yeşilse dolu demek. Kırmızıysa az dolu demek. Ters çeviriyorsun, böyle bir fişle yolluyorlar. Sonra gidiyorsun. Priz. Priz nerede? Evde priz. Ee, aha, burada bir prizim var. Takıyoruz. Aa! Aa! Diye takılmıyor. Gidiyorsun. Tabi ona para vermem demiyorsun. Gidiyorsun topraksız, o içine girintisi olmayan şarjlardan ya da e, dönüştürücüsünü buluyorsun onun. İçine girinti olmayan fişin. Onunla yapıyorsun artık. Alacaksan yeşil lazer. Onu da şey yapacağım. Çıkarken fırlıyor. Dikkat edin. Elinizi kaptırırsanız buna problem. Heh. Şimdi bunu nasıl birleştireceğiz? Bu büyük abimizi alıyoruz. Böyle artı kısmı yukarı kalacak şekilde bataryayı takıyoruz. Arkasına bu gördüğümüz zımbırtıyı takıyoruz. Çevir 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 çevir. Biraz bastırıp çevirmek lazım. Dur, ben tek elle yine çeviremiyorum. Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Heh, böyle arkasını taktığımızda böyle oluyor yani.
Şimdi böyle anahtarı geliyor. İpine bağladım. Yoksa ayrı içinde bir yere koyuyorlar. Bu ne işe yarıyor bu ip? Aha bileğine böyle takıyorsun ve bileğinden düşmüyor. O elinden kayarsa yüz liradan olup e, sövme diye öyle yapmışlar. Sonra başlıkla geliyor. Böyle farklı başlığı var. Başlığın ucunda net gösteriyor mu? Netle net netle netle. Heh. O o üstte oynar başlıklı. Seko oynar başlıklı sever. Gönderme yapalım. Bunu sola doğru çeviriyorsunuz. Bu şekilde bakın desen değişiyor. Bak böyle. Sonra çıkartmak için başlığı sağa doğru çeviriyorsunuz. Ç- sağa doğru. Çevir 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 çevir. Çıktı, fırladı gitti. Böyle de normal lazer oluyor. Bakın böyle. Dur gösteremedim. Aha böyle bir lazerimiz. Bayağı uzağa da gidiyor. Milletin evine tutarsanız ceza da yiyorsunuz mis gibi. Böyle bir lazer. Böyle bir böyle tut. Bayağı uzağa da atıyor. Böyle salla salla böyle sağa sola tutuyor. Öyle işte. Odak yapması var. Basılı ya şu an. Heh, dur basayım. Heh. Bakın küçük. Heh, sertmiş biraz. Böyle başlığı yine diğer başlık gibi dönebiliyor. Şurada biraz pay var. En başta gözükmüyor ama en böyle sıkayım göstereyim nasıl oluyor. Heh, böyle geliyor. Biraz görmesi zor ama tırtıklı kısmından çevirince bir kıpırdama payı geliyor. Biraz serttir. Sonra çevir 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 çevir. Bayağı açtıktan sonra ne oluyor? He he, genişliyor. Genişletelim. Gen heh. Dur ben maksimuma kadar genişleteyim. En büyük bu kadar oluyor, böyle el feneri gibi oluyor. Kamerada gözüktüğü gibi ortası beyaz değil, böyle daha yeşilli oluyor ortası. Yeşil daha iyi. Kamerada güzel çıkmıyor. Şimdi karanlık bir ortama gidelim.
Evet. Kapının üzerinde el feneri gibiyken böyle oluyor. Sonra kısalım biraz. Biraz daha kısalım. Olmadı. Çevir çevir. Heh. Böyle oluyor yani kısıkta. Kamerada çok parlıyor. Daha iyi normalde. Böyle. Tek bir de havada gidişini de görebiliyorsunuz. Kamerada çıkıyor. Havada gidiş görünebiliyor. O da iyi bir öz- özellik. Yani dandik lazer gibi değil. Bir de karanlıkta başlığını da göstereyim. Video bitsin video. Alma linki koy koyamayacağım. Zaten linke gerek yok. Gidin böyle Türkiye'de ün, ünlü böyle internet sitelerinden, alışveriş sitelerinden var. Yeş, şarjlı yeşil lazer yazarak bulabilirsiniz. Şarjlı yeşil lazer. O kadar. Böyle böyle gözüküyor. Sonra şu an başlığını çeviriyorum. Böyle. Acayip desenler masenler alıyor. Değişikli değişikli şeyler yapabiliyorsunuz böyle. Böyle. Heh, bir de şey özelliğini göstereyim. Hemen oturalım. Evet. Böyle koyalım. Anahtar geliyor dedik ya. Şöyle deliğine taktık. Şu anda bakın oluyor. Şu an çalışıyor. Ee, şöyle çevirdim, çıt yaptı. Yanmıyor. Ki- kilidi var. Cebinize atarsanız bir tarafınız yanmasın diye öyle bir özellik yapmışlar. Her, herhalde çok uzun süre durursa yakıcı olabiliyor. Onu denemeyeceğim. Eğer bu video beş like alırsa millet beş milyon like istiyor PewDiePie falan. Gidiyor bir milyar yok beş beş milyon like atarsanız yeni video gelecek diye. Buna beş like atarsanız beş like. Evet, beş like.
Ne olacak? Kibrit yanıyor mu onu test edeceğiz. Kağıt yanıyor mu onu test edeceğiz. Yoruma yazarsanız bakalım ne yakacaksınız. Aha, burada da acayip bir ruhimiz var. Çok kullanışsız. Ya bildirim gelmez ama ya. Evet. Başlığını çıkartalım. Kedi oynatırken deneyini yapalım. Kedi bir saniye beklersen. Heh. Kedi bak şimdi. Bakın kediniz varsa bu şekilde bak. Bak böyle psikopat bir şekilde bayağı oynayabiliyor yani. Havada giden lazeri kokluyor benimki manyak bir kedi olduğu için. Havada görünüyor ya, o görüntüsünü kokluyor. Yani bu şekilde psikopatçasına oynatabilirsiniz. Video çok uzun oldu. Hadi ben videoyu bitireyim. Telefonun yeri bitiyor. Videoyu da Ruhi ile bitirelim. Aha, bay bay yap Ruhi. Hadi. Hadi bay bay yapmıyor. Kapattım. Video bitti. Kedi de korkuttuk. Bitti bitti.